Öncelikle selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte futbolda <clears throat> en inanılmaz geri dönüşler izleyeceğiz ve şurada yazıyor zaten. İsterseniz başlayalım. <clears throat> Chelsea Ajax. <clears throat> Hakim Ziyech. Ve burada Chelsea, hayır, galiba aynen Chelsea öne geçiyor. Burada Ajax bir penaltı kazanıyor. Hayır, bu maviler Chelsea'ymiş, pardon. Ben çok yabancı takım maçlarını izlemediğim için, çok full Süper Lig maçlarını izlediğim için. Evet, iki bir. üç bir, o nasıl bir goldü? Ajax üç bir önde. O dört oldu Ajax. Chelsea'ler ümidi kesti. Reklam mı bu? Hayır, değil. Ve Chelsea'nin geri dönüşü. dört iki. Burada kırmızı kart yedi birisi. Burada elle oynamak herhalde penaltı. Aha, ikinci kırmızı. Ve dört üç yaptı. Hayır, dört mü beş mi attılar? Şu Ajax'lar. Aha, bir gol daha geldi. Beraberliği yakaladılar herhalde. dört birden dört dört oldu. Takım coştu. Ajax'lar şaşkın. Türbünlere bak. D Zagreb ve S Donetsk. Hiç tanımadığım takımlar. Ve şu grili takım bir sıfır öne geçti. bir biri yakaladılar şimdi. iki bir oldu.
Oha, atamadı. Attı mı? Attı. Ha. üç bir oldu. üç iki oldu. Oo! Adam öldü lan. Dirsekle vurmuş. Vara bak, vara bakıyorum dedi. Ne diyecek? Penaltıyı verdi. Attılar. Liverpool Arsenal. Arsenal Arsenal. <laughs> Gıcık oldum. <coughs> Evet. Ars Liverpool bir sıfır öne geçti. <coughs> bir bir yaptı şimdi Arsenal. Torreira. Torreira her neyse. iki bir yaptı Arsenal. üç bir yaptı Arsenal. Oha, daha ne atacağınız be. Burada penaltı kazandı Liverpool. üç iki oldu. dört iki oldu. Mesut Özil gördünüz mü orada? dört iki idi en son herhalde. dört üç oldu, efsane bir gol. dört dört oldu. Uy, beş dört. beş beş. Ya beş beş ya altı beş. Aynen beş beş beraber kalmışlar. Penaltılar Liverpool bir sıfır önde penaltılarda. Ha, Liverpool kazanmış. Muhammed Salah. Dortmund Paderborn. Paderborn. O ne biçim bir takım lan? Alman takımı yüzde yüz. Ve bir sıfır öne geçti Paderborn. Artık nasıl okunuyorsa. Paderborn. Born. iki sıfır oldu. Paderborn mudur artık her neyse. Paderborn. Aynen Paderborn üç sıfır oldu.
Adam kask takmış. <laughs> Paderborn üç sıfır yaptı şey karşısında. Dortmund üç bir yapmış. Reklam. Evet, reklam bitti. Obaley üç iki. üç üç. Dortmund üç, Paderborn üç. <laughs> Ya takımın ismine gıcık oldum. Paderborn'a yıkıldı. Dördüncüyü mü attılar? Dördüncüyü attılar herhalde Dortmundlular. Villarreal Barcelona. Villarreal. Villarreal. Villarreal sıfır, Barcelona ilk golünü attı. Coutinho, Arda Turan falan. iki sıfır oldu. iki bir oldu şimdi. Altta yazıyor zaten. Yazıyordur herhalde. iki iki oldu. üç iki oldu. dört iki oldu. Oha. Adamlar iki sıfırdan dört iki yaptı lan. Futbolcu lan Polar'a gitti ya. Messi girdi. Messi dört üç yaptı. Efsane frikik golüyle. Luis Suarez dört dört yaptı. Oha abi. Suarez gördüğünüz gibi. Nasıl yani? Neyse. Çok fazla gaza gelmeye gerek yok. Ee, bu muydu? Ajax Tottenham. Hayır pardon, Tot Tottenham işte. Her neyse ya. Ajax bir sıfır öne geçti arkadaşlar.
Son. Ajax iki sıfır yaptı. Ziyech, Hakim Ziyech. Harry Kane falan filan. Tottenham iki bir yapmış. Ya Tottenham ya Tottenham ya, her neyse. Ben Tottenham diyorum. iki iki yaptı Tottenham. Aşağıda yazıyordur zaten. Tottenham üç iki yapmış. Çünkü atağa çıktıkları ve gol attıkları anlı, anları gösteriyorlar sadece. Oradan biliyorum. üç iki mi bitecek maç? Harry Kane falan orada sevinç içinde. Ajax'lar soyunmuş. Evet. Liverpool Barcelona. Maçların kaç kaç bittiğini de yazarım herhalde aşağıya bir yere. Ve Liverpool ilk golü buldu. Ve ikinci gol. Liverpool iki Barcelona sıfır. Wijnaldum da herhalde o. Ve üç sıfır oldu. Yine Wijnaldum. Ha, gördünüz mü fake'i? O anı bir daha izleyebilir miyiz? Bir dakika. Fake'i gördün mü? Baba. Orada boşta gördü, hemen açtı attı ortayı. dört sıfır oldu herhalde. Wijnaldum. dört sıfırdan da çeviremezsiniz herhalde. Çevirememişler zaten. Arkadaşlar Allah yanlış şeye bastım. Allah belanı. Arkadaşlar bakın şunu çok merak ettim. Bakın şunu çok merak ettim. Bir izleyelim. Futbolcuların pazara gittiği anlar. Lan oğlum. Adam deli. Bir dakika ben bir ayarlayıp geliyorum. Evet Allah şükür oldu. Sonunda durdurdum ve açtım. Evet futbolcuların pazara gittiği anlar. <laughs> Sesini açak.
Şöyle.
Over the bar for Liverpool. They still look dangerous going forward like we expected.
Daha demin müzik olduğu için kapattım. <laughs> Türk kanalı herhalde bu. Oha, iki milyon abonesi var. Evet, görüyorsunuz. Hadi bakayım, bay bay. Obaley. Neymar. Kadınlar futbol takımı. Ohohoho. Oo. Kadının başı döndü lan. Oho, neydi onun adı? Dur. Ha, dur gözlerimi kapalı hatırlayacağım. Ronaldinho, he, evet. Yine reklam. Neyse lan. Kesmeyeceğim zaten. Hemen bitti. <clears throat> Ronaldinho hoppa. Adam yere düştü lan bu çalımdan sonra. Oo. Adam pazara gidelim. Bir elma alalım dedi. Hop hop. Hadi bakayım sen git, sen de git. Hop. Onun avradını. O neydi lan? Sağ ayakla bir golü. Benim de sağ ayağım pistir. Hop. Abi şu hareketlere bakar mısın? Lewandowski. Ryan Babel. Galatasaray Akhisar maçı herhalde. Hop. Adam orada ağlıyor. Hadi bakayım. <laughs> Yuha dedi adam. Barcelona herhalde. Ha, Barcelona maçı. Ama o, o çalım atan kim olduğunu anlamadım. <laughs> Bakışa bakar mısın orada? Hadi bakayım. Hop hop. Ve efsane bir gol. Ohoho. Ağlattı lan. O kafa gitti adam.
Bak kafayı çarp. Anguissa mıymış, öyle bir şeymiş. Tam bilmiyorum. Dortmund. Adam <laughs> adam uçtu lan. De Bruyne. De Bruyne. De Bruyne değil onun. De Bruyne. Yani ben öyle biliyorum. <laughs> Adamla bir defa paslaştı lan. Ohoho!
He's seen a face it. He's still going. It's wonderful.
Fake'i gördün mü la? İkisini birbirini çarpıştırdı.
He played them on his own and he beat them all.
Kaka, Keke. Kaka değil anladı, Keke. Adam yere düştü la. Çalımdan sonra. Liverpool bayrağı karşı tarafta aynen. Van Dijk. Atmamış tabii ki çalım. Çalım iyiymiş. Oha kaleciye bak. Haha biliyorum bunu. Bunu biliyorum. Griezmann. O gol de kaçmaz be Griezmann'ın. O gol de kaçmaz be. Benzema. Benzema böyle çalımla atıyor muydu lan? Golü de attı Cristiano Ronaldo. Hop. Efsaneydi lan baba. Adam dönüşe iyi bak. Sen bir git şuradan dedi. Ronaldo'ymuş şurada yine. Ronaldo mu şimdi? Hayır o keltoş Ronaldo değil ki. Başka Ronaldo olabilir ama. Delight. Oha. Salah. Muhammed Salah. Marul kafaya bak hele. Attı mı golü? Attı vallahi attı. Hadi bakayım. Juventus'lu birisi ama kim olduğunu anlamadım. Dybala herhalde. Aynen Dybala. Boyundan anladım. Paul Dybala. Felix. Felix de bayağı iyiydi. Genç yıldız. Atletico Madrid'de mi oynuyordu lan o?
Oha. O fake'e bak. Yalnız o ayağın suratına geleydi adamın. Junior. Vinku Vinku pıt pıt. Min. Min kim lan? Reklam. Geçmeyeceğim yine. Bu arada ben şu oyunu indiremem. Ben ne zamandır bunu arıyordum. Bu oyunun ismini bilmediğim için bir dakika hemen şuradan. Evet. Son gaz devam ediyoruz. Min değil ki oğlum bunlar. Son değil mi? Cristiano Ronaldo. Adam makine gibi var ya. Çalım makinesi Ronaldo. Neymar. Woo! Neymar coştu. Barcelona zamanları Neymar'ın. Atamamış herhalde golü ama. Ben Yedder. Duymuştum bir ara, tam hatırlamıyorum kim olduğunu. Messi mi bu? Aynen, on numara çünkü. Ne dedim? Arkasındaki yazısını vallahi görmedim. on numarayı gördüm, oradan bildim. Neyse. Lionel Messi. Carlos Vela. Arkadaki müzik de lavi lavi. Har spiker şöyle kal. Lavi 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 lavi. A Sanchez. Ohoho. Williams. Muş. Adam kendisi ittirmiş, kendisi yere düşmüş salak. Attı golü. Cristiano Ronaldo yine. Real Madrid'de oynadığı zamanlar herhalde. Yok. Portekiz. Bıraksana ya, benim golümdü diyor. Galiba yüzde doksan öyle. Biliyor musun? <laughs> Sonradan da gol yiyor salak. Hadi bakayım. Tobe Cant'ı niyette gösterdiydi zaten az önce. Luis Suarez.
Abi çalımlara bakar mısın ya? Manyak gibi. dokuz numarası Luis Suarez. Dembele. Of. Çivi gibi çakmış. Abi ya harika çalımlar var. Kaç dakika oldu video bu arada? Bu arada yirmi iki dakika olmuş. Yuh. Dili, dili orsun. O ne lan? Bu arada isimlerini kenardan okuyorum bilmediklerimi. <clears throat> Oha. Vinicius Junior. Bir dakika arkadaşlar, kapı çalıyor. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Lan. Şöyle yapalım. Dışarı attı herhalde. Mane, Sadio Mane. Şu Mane'nin kafası çok küçük ya. Van Dijk. Liverpool zamanları değil başka. Virgil mi? Van Dijk değil miydi oğlum? İzlediğiniz için sağ olun diyor. Evet doğru söylüyor. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Seviyorsunuz, güle güle. Bir dakika.